Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Gündem haberiyle karşınızdayız. Hande Erçel'den yeniden aşk iddiası yayınlandı ve Hakan Sabancı ile yeniden aşk iddiaları e, yaşadığı e, duyuldu e, ve ikilinin e, gizli gizli buluştukları yer ortaya çıkmış. İkili aşkı reddetse de tam gaz devam ediyor. Hande Erçel uğruna çapkınlığına son veren Hakan Sabancı geceleri güzel oyuncuyla Boğaz'daki evinde e, ya da Anadolu'daki yakasında mekanda vakit geçiriyor. Bakalım buna iddiaları ne diyecek? Bugünlük bizden bu kadar. Şimdi hoşçakalın.